Abi bu bölüme inanılmaz şekilde bayılacaksınız. Ortada bir güncelleme var. Bu güncelleme beni mutlu ediyor. Çünkü Shibarium'la alakalı ve Shibarium'un bize getireceği konular apayrı ve onlardan bahsediyoruz. Ortada iki yüz on trilyonluk bir yakım var. Bunu önceden konuşuyorduk ve konuştuğumuz konunun bugünlere yansıması bizi çok mutlu ediyor. Ortada bir yüzde altmışlık bir yükseliş var. Yani buna doğru gidiyor. Ama ta ki şu olmazsa, olumlusunu da olumsuzunu da konuşmak lazım. Abi üç günlük dünya. Baktığım zaman iki tane olay var. Bunların hepsini bir bir konuşmak istiyorum. Çünkü olumluyu da olumsuzu da bir şekilde bunları tane tane konuşmak lazım. Şimdi baktığım zaman şu anda fiyatı on yetmiş dokuzlarda gözüküyor ve U S D partisine bakmak bizim için en önemlisi dostlarım. Baktığımız zaman dört saatlik mumda hani bu tezi çürütmesi adına, bu yükseliş tezini çürütmesi adına on altmış seviyelerine gelmesi gerekiyor. Buraya geldiği zaman düşüş senaryoları başlıyor. En azından dört saatlik mumu kapatırsa o senaryo başlıyor. Ama baktığımız zaman fiyatımız azalan bir üçgen içinde ilerliyor şu anda ve yakında kopuşa işaret ediyor. Yatırımcılar yüzde yirmi altılık bir artışta yani on beş seviyelerine gelmesini bekliyor. Yani ben de şöyle patlamasını bekliyorum. Ben de şu seviyeleri bekliyorum aslında. Yani on üç seviyelerine geldiği zaman hemen hemen on beşlere kadar götürüyor. Yani buradan bizim sıyrılıp, buradan bizim kopmamız, buradan bizim ayrılmamız gerekiyor abi. En önemlisi bunlar. Yani bahsediyoruz, her şeyden bahsediyoruz. Mesela Ağustos'ta nereden baksanız hemen hemen bir yıl geliyor değil mi? Bir yıl içinde dostlarım bunların hepsi konuşuluyordu. Yani iki yüz on trilyonlukla alakalı ve iki bin yirmi dörde kadar, iki bin yirmi beşe kadar bu yakımların hepsi tane tane hepsi birer birer konuşuyordu. Yani birdenbire bir düşüşün olmasının kesin anlamda ben Shiba'ya bağlamıyorum. Yani marketin düşüşüne bakabilirsiniz. Marketin kanallamasına bakabilirsiniz. Ve her an bir yükseliş piyasasında bu senaryoları görebilmemiz bizim için çok önemli. Yani şu anda anlık düşünecek olursak on üç bandıyla on beş bandını bizim için çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Yani bu güncellemeler hodl için, uzun vade bekleyen adam için çok önemli şeyler. Yani konsolide de sizin canınızı sıkabilir. Yani uzun vade şu anda canınızı sıkabilir. Abi acı olmadan güzel olmuyor gerçekten de. Yani biraz beklemenin değerli bir şey olduğunu söyleyebilirim. Yani sen buradan almışsındır. Mesela ne olmuştu? beş bin bandına kadar düşmüştü. Abi nerelere beş yüz onlara kadar düşmüştü. Yani on katı paralara kadar düşmüştü. Ve ne oldu? seksen seviyelerine kadar geldi. Yani ben şuna inanırım abi. Ya en ufak şeyden bile zarar eden adamın olmadığını düşünüyorum. Yani ortada bir halving var. dört senede bir yaşanıyor. Ve dört senenin şu anda içindeyiz ve bu düşen trendi gördük. Yani bunun sürekli sürekli bu şekilde böyle ilerleyeceğini kesin anlamda söyleyemem ama bu haberlere bakarsak önümüzdeki bir potansiyelin nasıl bir şekilde böyle bürüneceğini dostlarım konuşabiliriz. Bir de herkes şunu söylüyor. Ben şuna inanıyorum aslında. Bizim bitti dediğimiz yerde öyle bir şey olacağını da sanmıyorum ama yani o konumda mesela herkesin bitti dediği konumda adamlar alttan topluyor. O bahsettiğimiz mavi balina mesela sürekli sürekli diplerden topluyor, toplamaya devam ediyor. Bu adamlar neden topluyor diyerekten Bence kafada bir soru işareti bırakıyor ve yükselen bir piyasada gerçekten de herkes mutlu. Yani şu anda korku endeksine baktığımız zaman diplerde şu an korku var. Hala korku var. Yani herkesin korktuğu yerde satmayan oyuncu zaten malı götürecek, parayı götürecek diyerekten söylemek istiyorum. Bu benim düşüncem ama baktığım zaman Ethereum balinaları sert düşüşten sonra S H I B'deki vazgeçtiğini düşünüyorsanız yanılıyor olabilirsiniz. Çünkü neden Shiba Inu'yu seçmeliyiz diyerekten burada biraz konuşmak istiyorum. Çünkü önümüzde bir Shibarium var ve ağ yapısı geldiği zaman ortada da bir iki yüz on trilyonluk, yüz trilyonluk bir yakım var. Yani bunun iki dalga olduğunu düşünüyorum. Yani bunun büyük ölçüde yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü daha önceki dönemlerde bunu bir şekilde konuşmuştuk ve büyük bir yakımları geldiğini dostlarım gördük. Yani bayağıdan beridir buradayız. Gerek Telegram grubunda gerek YouTube'da. Bunların hepsinden bahsediyoruz ve geçmişi bildiğimiz için geçmişten de konuş-, konuşuyoruz ve bugünün bize ne yansıtacağını dostlarım birer birer masaya yatırıyoruz. Yani en önemlileri bunları konuşmak lazım. iki yüz on trilyonluk, yüz trilyonluk, yüz on trilyonluk, iki yüz on trilyonluk bir de yüz on trilyonluk yakımlar şu anda masada olduğunu söyleyebilirim. Shibarium bu esnada bu hareketi yapmazsa onların kaybı diyerekten söylemek istiyorum. Çünkü vaat edilen şeyler Medium'da bu şekilde ve bu şekilde böyle ilerlerse insanlar tabii ki bıkacak, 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 bıkacak. Yani birdenbire olmayacak. Birdenbire zaten olursa sıkıntı. Yani biraz zamanın olduğunu dostlarım söylemek istiyorum. En iyi ilaç şu anda zamanın olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var Terra ile alakalı ve Terra erimesi Luna'nın anlaşılır bir şekilde yatırımcıların Shiba'yı bir sonraki olup olmayacağını şu anda herkes merak ediyor. Bunun gibi mi olacak? Yani böyle sürekli sürekli yüz seviyelerinden doksan dokuz seviyelerinden böyle dibin dibine kadar gelmesi gerçekten de ortada bir şeyin olduğunu dostlarım söyleyebilirim. Yani bizim o düşüşlerin aynısını yaşam-, yaşamadığımızı da söyleyebilirim. Yani aynı düşüşler değil. Gerçekten aynı düşüşler değil. Yani piyasanın etkisiyle ve bu manipülasyonlara k-, kapıldığı için dostlarım zaten kripto piyasası bunun üzerine, gerçekten bunun üzerine, yani ülkelerden her şeyden etkilenebilme potansiyeli var. Yani bunlardan etkilendi ve bütün piyasa etkilendiği için dostlarım sadece Shiba'nın yani bu şekilde böyle gittiğini ve olumsuza doğru gittiğini dostlarım söyleyemem. Çünkü birdenbire bunu yaptılar. Birdenbire gerçekten gitti. Bizim şu anda potansiyelimiz var. Gerçekten üreteceğimiz çok fazla potansiyelin üzerine koyulmuş bir şekilde dostlarım. Ar-Ge'ye paralar çok fazla şekilde yatırıldı zaten. Bunlar çok fazla bir şekilde kuruluyor ve kurulmaya da devam ediyor. Bunlar olduğu sürece olan bir dünyada gerçekten bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Ve şu an e, market cap'e bakmak istiyorum. Şu anda on yetmiş yedi seviyelerinde, şu an bu düşüş piyasasında on altıncı sıralamada olmamız bile bizim için çok güzel bir şey. Bakın piyasa değeri hakkında inanılmaz şekilde olaylardan bahsedeceğim. Lütfen burayı dinlemenizi istiyorum dostlarım. Şu anki piyasa değerine biz buradaki kırk milyarı da gördük, kırk beş milyarı da gördük. Bu piyasa değerini tekrardan gördüğümüz zaman şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'in geldiği nokta kırk dokuz, altmış, A T H seviyelerine vesaire vesaire geldiği noktada Bu zamanki fiyat dilimindeki o zamanki fiyat dilimi farklı olacak. Daha büyük esnalarda olacak. Şu anki toplanan seviyeler daha büyük. Çünkü geçen sene baktığımız zaman arkadaşlar test aşamalarını adamlar söylüyordu. Yani tek tek söylüyordu bunları ve öyle A T S seviyesine fazla bir şekilde geçtik. Yani tekrardan bunları konuşmak lazım. Tekrardan o seviyeleri böyle kırabilmemiz için Bitcoin o seviyeleri tabii ki gelmesi gerekiyor ama bu potansiyelin de yapacağını kesin anlamda unutmayalım. Abi ben olaylara bu şekilde bakıyorum. Çünkü geçmiş dönemlerde hem Bitcoin açısından hem diğer coinler için AVAX, Solana bu coinlerde aynı şekilde kendi mainnetini oluşturarak bu hamlelerde bulundu zaten. Hani diğer coinlerle gerçekten bir tutmuyorum. Ama yüksek potansiyeli coinlere gerçekten birebir benziyor. Kendi metaverse'ümüzü ve oyunumuzu daha kuracağız. Çünkü bunlar hem Bone ile liste alakalı bir metaverse'de orada hepsi zaten kurulmuştu. Bizim buradaki yaptığımız şey gerçekten oyunla alakalı. Yani oyunda yakımlar olacak, Shibarium'da yakımlar olacak. Shiba etkileyen potansiyel gerçek anlamda burada hepsi. Yani bu adamlar buraya kendi coinleri olduğu için buraya da kendi coinlerini bir şekilde sergilemişler. Yani bir şekilde burada da bir potansiyelin olduğunu unutmamak adına zaten burada yapmışlar. Bunu bu şekilde böyle söylemek lazım. Shiba için bir potansiyeli var mı? Unutmayın ki burada hepsi Shiba Coin lehine işliyor. Yani sizi balina gibi düşündüreceğim dediğim olay da bu. Abi Shibarium gelmeden gerçekten kimse ölmesin. Çünkü ağ yapısıyla alakalı büyük senaryolar gerçekten burada dönüyor. Bu benim düşüncem çünkü elimde ben fazla bir şekilde tutuyorum. Riske girdiğimi falan düşünmüyorum. O yüzden zaten bu şekilde böyle videoları çekiyorum dostlarım. Ve herkese ilham olacak mı olmayacak mı diyerekten zaten bir şekilde bunları konuşuyoruz. Neden? Çünkü ben bunları Temmuz ayından beridir bahsediyorum. Temmuz ayından beri nereden baksanız hemen hemen bir yıl olacak. Bir yıl. Yani az bir rakam değil gerçekten de. Yani bir yıldan beridir nereden baksanız altı yüz yedi yüz tane video yaptık ve yükselişi de buradaydık, düşüşünde de buradaydık. Yükselişi de gerçekten çok büyük bir şekilde olduğunu dostlarım söyleyebilirim. Ve fiyatı için şu anda bunu konuşmak lazım ve dolaşımdaki arz bizim için tek neden olması gerekiyor. Ve hacim bizim için çok önemli ve bu ikisinin toplanması için buradaki haberlerin ve Shibarium'un ve ShibaNet'in ve ShibaSwap iki nokta sıfırın bu sene olacağını ve oyun sisteminin bu sene içinde geleceğini dostlarım kesin anlamda unutmamak lazım. En önemli konuların bunlar olduğunu düşünüyorum ve aşağıda Telegram grubumuz var. N F T'mi sattık, Metaverse'den arazi aldık. Onu da yakın zamanda satacağız ama onun biraz bekleteceğini dostlarım düşünüyorum. Onu sattığım zaman tek tek videosunu yapacağız. N F T'nin de videosunu yapmıştık. Dediğim gibi dostlarım anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu sizin kesin anlamda faydanız olabilir. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.